Evet, şu anda patladı. Hemen açıyoruz, aç.
Biz şu an dokunamıyoruz.
Oo, gördünüz mü? İçi su doluymuş.
Çok çekirdekli.
Görüyor musun? Ortada yavrum, nereye çekiyorsun?
Bu neydi adı?
Şunu çekiyor.
Yok, bunu çekiyorum zaten.
Oraya çek.
Adı ne bunun?
Bu eşek hıyarı.
Eşek hıyarı.
Buna bakar. Oo, bakar mısınız?
Bakacağım bir dakika baba, elinden göremiyorum. Onu.
O içindeki yeşil şey.
Asya'cığım orta tutacaksın sen.
Jel gibi.
Heh, öyle yapma, yakınlaştırma.
Jel.
Gördün mü?
Jel sanki bu.
Evet. Tamamen açalım. Evet gençler, görüyor musunuz?
Elma çekirdeği gibi bir şey mi?
Deniz nasıl, görüyor musun?
Görüyorum.
Şimdi çok tehlikeli. Bunu ben kaçın.
Bildiğin jel bu.
Şurada açacağım.
Nerede?
Patlıyor içinden. Kaç kaç kaç. Aha, gördünüz mü? Çeksene çocuğum.
Ya açtığımız an çekirdekler fırlıyor.
Çekiyorum.
Evet, içinde çok yüksek bir basınç var demek ki. Bakın, görüyor musunuz? Çekirdekleri. Gördünüz mü?
Ben birazcık bazılarını böyle ezdim falan.
Geliyor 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 geliyor. Kapat gözünü, kapat gözünü. Geliyor. Çekiyor musun Asya?
Hı hı.
Bak, o gördünüz mü? Bak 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 bak.
Oha. Bununki daha olmamış sanki.
Demek içinde çok fazla basınç var.
Bence de bununki olmamış.
Gördüğünüz gibi. Demek ki duvarları çok kalın ve sağlam bir bitki. Böyle kurak topraklarda içinde hatırı sayılır miktarda su biriktirebilmiş.
Su.
Ve ayrıca alerjide kullanılıyor.
Deniz, Deniz.
Egzama ya da
Evet.
Evet.
köklerini sürterek tedavi edebiliyorsun.
Sana ne oldu? Yok bir şey olmadı.
Şimdi bunu yumurtaya atalım.
Cenene ne oldu?
Ne?
Yok bir şey.
Bununla yumurta pişireceğiz.
Kirlendi o kadar.
Ne baba?
Ne?
Ses olur musun?
Biz yedik yavrum, karnımızı doyurduk. Annenlere vereceğim.
Evet. Hayır.
Bakalım onlara bir şey olmazsa yarın biz de yeriz, tamam mı?
Hayır. <laughs> Az dilime bile dokundurmam bu şeye.
Kız, biz kahvaltımızı yaptık.
Hayır, sen değil.
Yemeyenleri yedireceğiz. Bir şey olmazsa yarın biz yiyeceğiz.
Hayır, annemlere de yedirtmem.
Baba şunu bir iyice açsana, jeli nasıl ya, merak ettim.
Ya yesin, ne yapacağım, onlar büyük yemişler yiyecekleri kadar.
Ben de annemlere de yedirtmem ben bunu hayatta.
Hoş. Nasıl?
Baba onu bir kessene, içindeki jeli çok merak ettim.
Jel. Acaba jel yüz maskesi olarak kullanılabiliyor mu?
Ben de merak ettim jeli.
Getir bakayım yüzünü Nehir'ce.
Bizim evde mi?
Hayır,
Ha.
Hayır,
hayır,
<laughs>
hayır, hayır.
hayır.
Aslı, Aslı gel buraya sayın kameraman. Bakar mısın şuna? Jöle gibi. Of, harika bir bitkiymiş. Ben koklayalım.
Cidden. Güzel kokuyor mu?
Yok, bitki salatalıkla maydanoz karışımı gibi bir kokusu var.
<laughs>
<laughs>
Yalnız çok fazla çekirdeği var.
Aynen. Neden bu kadar var?
Bakar mısın? Şurayı bir sayalım. 2, 4, 5, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20.
Baba sen mümkün değil.
Bak şurası 20. Nereden baksan?
Teleskop ol, teleskop diyorum ya. Mikroskop mu ne?
Şöyle olsa 80-100'e yakın çekirdek çıktı.
Şey mikroplara falan bakar.
Oha.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü eşek hıyarı belgeselimizi sonlandırıyoruz. Bir dahaki programda görüşmek üzere.